Buca'mız şu anda resmi olarak 517 bin nüfusa sahip fakat fiiliyatta çok daha fazla. Yaklaşık 3600 tane sokak, 127 tane cadde, 3 tane bulvar ve bir tane otobandan oluşuyor. Gerçekten şu anda hem nüfus olarak hem de sokak sayısı olarak belki de İzmir'in en büyük ilçesiyiz. Tabii buna istinaden çok ciddi manada sokaklarımızda temizlik için çöp konteynerine ihtiyacımız oluyor. Şu ana kadar bildiğim kadarıyla 5600 civarı sokaklarımızda çöp konteyneri var. Bunun hemen hemen yarısı kadar 2500'lük bir sayıyı yeniden yenileyip sıfır olarak yeni burada gördüğünüz üzere yeni çöp konteynerlarımızı kentimize kazandırdık. Bu aşamadan sonra artık daha temiz, daha yaşanabilir bir Buca için el birliğiyle bütün işçilerimize, bütün emekçilerimize beraber çalışmaya devam edeceğiz.
14. Kaç abi? 14. Tamam bekle. Şimdi buradan da karşıya kadar say.
Abi kaç tane bende her grubunkini yaz ayrı ayrı.
11 mi?
63 tane şu arada kaldı.
Tamam.
128'de bırak.
Şurası, şu alan boş.
Bu araları
128 mi?
128. Şurayı da bir sayar mısın?